Yarrak bir round. 4 round kaybettik. Az önce de bir tane oyun kaybettik.
Kill yourself.
Göt veren.
Aga tap kutusunu atar mısın? Alt tünele girebiliyor. Bir tıraşlıyor. Aa.
Abi bir tane daha var. Under var.
Short bekliyorum.
Evet.
Tabii ki de pushlayacaksın ya. Tabii ki de ya. Köpek seni. Rezil herif.
Elevator. CT sonra.
Long galiba.
City.
Aynen, pardon.
Short'a da gidiyordu.
Ya Türkmüş bir de orospu çocuğu ya. Şimdi anası
Hangisi? Necro değil mi?
Hallettim hallettim.
Aha!
Nekro ya. Anasını sikeceğim şimdi ya.